Bir mekan değişti, bir de buradaki hayat ve kültür değişti. Bu güzel günde, bu üçüncü yıl dönümünde bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim.
Şu üç yıllık, üç buçuk yıllık sürede Sayın Başkanımızın icraatleri arasında ilk onda sayabileceğimiz bir projede yer almak gerçekten çok keyifli.
Burada vurgulanması gereken iki husus var. O da vurgulandı. Bir fiziki dönüşüm, bir de kültürel dönüşüm. Belki ikincisi çok daha önemli. Buraya ruh katan o kısmı çünkü. Burada bütün belediyemizin birimlerinin, onun da ötesinde buradaki çok değerli paydaşlarımızın, esnafımızın çok büyük etkisi, katkısı var.